Hepinize selamlar ve sevgiler. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi zamansız bir zamanla niyet ederek bir su falına bakmak istedim. Bu kolektif bakım, kendinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Şimdi başlıyorum. Öncelikle burada suya baktığımda ben burada çok güzel bir yol görüyorum. O yol o kadar aydınlık ki yani böyle güneş aksetmiş suya adeta. Hani artık yaşadığınız süreç sizi bunaltmaya başlamış. Hani günler sadece birbirini kovalıyor. Yani geçen sadece zaman diye düşünüyorsunuz. Artık hayatınızla ilgili 3 aylık bir döngüde bu sıkıntılardan arınacağınızı görüyorum. Hani pek çoğunuz gerçekten artık hani şöyle söyleyeyim, bazılarınız değil, hayatına tamamen yeni bir yönde ilerlemeye karar vermiş. Yani şu anda bazılarınız aklında kalbinde bir insan olabilir. Hani bu insandan artık ümidini kesip başka bir yöne doğru ilerlemek istiyor olabilirsiniz. Burada çok güzel bir haber alacaksınız. Şu anda sizin düşündüğünüz insanla aranızda evet büyük mucizevi kavuşumlar olacak. Bu insan adeta böyle sanki uçarak size geliyor yani. Burada çok uzak bir yerden sizin yanınıza gelecek yani. Öyle bir buluşmanız, kavuşmanız olacak ki böyle görüyorum. Birçoğunuz ani bir kararla hani başka bir şehre ya da başka bir ülkeye taşınma ya da orada okuma, eğitimine devam etme gibi durumlar söz konusu olacak. Bir şekilde hayatınızın değişeceğini görüyorum. Bazılarınız hani gerçekten diyorsunuz ki olmayacak duaya amin mi diyorum. Burada aklınızdaki kalbinizdeki bir insanın inat yaptığını görüyorum ama hani bu insan da hayatıyla ilgili aslında ne yaşadığını bilmiyor. Kafasının karışık olduğu bir süreçte yeniden bunları yaşayacağını görüyorum. Hani bu insan aklınızdaki kalbinizdeki insanın isminin içerisinde adında ya da soy harfinde T harfi, M harfi, K harfi, H harfi olabilir. Bir de İ harfi. Burada kesinlikle ben bu insanın yönünü size çevirip geleceğini hissediyorum yani. Çünkü hayatınızla ilgili Eylül ayında da çok büyük bir dönüm noktasına gireceksiniz. Yani son zamanlarda çok fazla işleriniz artmış. Nereye yetişeceğinizi bilmiyor bazılarınız. Çok güzel teklifler alacaksınız. Hani işi olmayan birinin de ben burada bir teklif alacağını hissediyorum. Hani gerçekten şu anda düşünüyorsunuz ne yapmanız gerektiğini ama gerçekten yükseleceksiniz. Hani işle ilgili, maddiyatla ilgili korkularınız var ama telaşa kapılmayın. Çünkü ben burada çok güzel şeyler hissediyorum. Çok güzel varlıklar sizi koruyor, emin olun. Ve burada eliniz kolunuz dolu. Güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Hani size belki medya ile ilgili bir işiniz varsa bir yerden, bir TV programından, işte bu radyo olabilir, başka bir sektörden, bir şirketle ilgili hissediyorum. Çok güzel bir iş teklifi gelecek önünüze. Siz Boğa burcu, Kova burcu ve Akrep burcu olabilirsiniz. Burada bir şekilde hayatınızla ilgili artık çok büyük bir zirveye çıkacaksınız. Ama burada ilahi sistem size diyor ki kesinlikle egoya, kibre kapılma. Bunların kurbanı olma. Çünkü zaman zaman bunlarla imtihan edileceksin. Çünkü burada çok güzel bir yerde bir konuşma yapıyorsunuz. Adeta elinize bazılarınızın elinde yani çok güzel fırsatlar geçecek. Hani diyebilirsiniz ki ben bu konuda yeterli değilim ama ben bunu nasıl yapacağım? Örneğin iş yerinde sizin göreviniz başka, başkalarının görevi başka. Ama burada bir şekilde terfi edinip yükseleceğinizi hissediyorum. Bazılarınız çok büyük bir hayal kurmuş. Kendi işinizin de patronu olacaksınız. Hani eğitim ve kariyer açısından da örneğin küçük bir hayaliniz var, diyorsunuz ki ya işte bu benim boyumu aşar, ben bunu yapamam ya da ben bunu alamam. Ben yetersizim, maddiyatım yetersiz. Böyle düşünmeyin. Çünkü burada çok yüksek ruhlu bir derviş görüyorum. Sizin burada Allah katında dualarınız çok duyuluyor. Dualarınız çok duyuluyor. Yani dua kapıları açık. 21 gün boyunca özellikle dualarınıza dikkat etmeniz çok önemli olacak yani. Ben gerçekten bunu hissederek size söylüyorum. Artık hani o kadar güzel bir kapıdan giriyorsunuz ki burada gerçekten ben ruhen ve bedenen şifalanacağınızı hissediyorum. Artık hayatınızla ilgili korku çalıştırmayın. Burada size devletten çok güzel bir haber gelebilir. Hayatınızla ilgili çok güzel yollarınız açılacak. Gerçekten birçoğunuz hani insanlara yardım etmek istiyor olabilir. İçinizde gerçekten iyi düşünceler var. Burada bir şekilde hayatınızla ilgili bir aydınlık yola doğru ilerleyeceksiniz. Burada sizin hayatınızdaki bazı insanlar, hani önem verdiğiniz, değer verdiğiniz birileri sizi sınıyor olabilir bu dönemde. Hani bunlara da dikkat edin. Gerçekten burada üzerinizdeki artık o kötü enerjiler, nazar, bunları atıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Burada elinizde çok güzel bir belgeler var. Hani bazılarınız kendini geliştirmek için çabalıyor olabilir. Yani bu yeni bir dil öğrenme ya da bir sosyal becerisine bir zaman ayırma. Bunda da gayet başarılı olacaksınız ve elinize iki yerden bir paranın geçeceğini söyleyebilirim. Burada platonik aşk duyanlar için de şöyle söyleyeyim. Bir şekilde kavuşmalarınız olacak. Bunun için fazla bir zaman kalmamış ama siz hala bazılarınız hala böyle bir kendine karşı bir tereddüt duyuyor ve şüpheye düşüyorsunuz. Lütfen bunları korkuya kapılmayın. Ve özellikle de ben aklınızdaki kalbinizdeki insanı birazcık bazılarınız hani çok fazla hani bu insanı şey yapmayın yani hani çok fazla bu insanı arayıp aramayın. Çünkü bazıları gerçekten size bu yüzden sırtını çevirmiş ve ben bir de araya fitnelik sokan üçüncü kişinin de gerçek yüzünün ortaya çıkacağını söylemek isterim. Burada simsiyah bir yüz duruyor. Yani burada bir şekilde bu insan sizin sevdiğiniz kişiyle aranıza girmiş olabilir, eşinizle aranıza girmiş olabilir. Çok böyle menfaatçi birisi. Aslında iyi biri değil. Kendini böyle iyi biriymiş gibi gösteriyor. İsmin içerisinde L harfi, A harfi olabilir. Hani bu sizin arkadaşınızla, belki bir yakınınızla aranıza girmiş olabilir bu insan. Ama çok az kalmış bu insanların hani onların hayatlarından çıkmasına. Çünkü onların yüzlerinde taktığı kocaman bir maske var. Bu insan plan program yapıyor ama kendi kazdığı kuyuya düşecek ve siz de Çok güzel bir şekilde hayatınızla ilgili ilerleyeceksiniz. Burada beğendiğiniz bir insan var. Böyle kumral, ismin içerisinde ya da isminin başında C harfi, İ harfi ve L harfi olabilir. Bir şekilde bir de R harfi olabilir ismin içerisinde. Burada bir şekilde siz aklınızdaki, bazılarınız için söylüyorum, hepiniz için değil, kolektif olduğu için. Aklınızdaki insan hani çok inat ediyor. Bazılarınız hani artık ben kendi yoluma gideyim, bana bu değer veren insanla birlikte olmak istiyorum diye düşünebilirsiniz. Bence gayet iyi bir şey. Çünkü bu insan sizin elinizden tutup sizi hiç bırakmayacak ve siz artık çok büyük bir aydınlığa doğru yürüyorsunuz. Burada çünkü çok büyük bir zirvede görüyorum sizi. Melekler yani adeta sizi kanatları altına almış. Artık hani pişmanlık duymadan, sıkıntı çekmeden hayatınızla ilgili ileriye doğru gidiyorsunuz yani. Çok güzel ilerlemeler kaydedeceksiniz. Bir dilek tutun. İçimden böyle demek geldi. Hepinize şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.